Aşağıdaki tabloda belli miktarda fasulye, nohut, mısır, pirinç tane miktarına karşılık gelen kütleleri verilmiş arkadaşlar. Ömer fasulye, nohut, mısır ve pirincin 1 kilogramında kaç tane bulunduklarını hesaplıyor. Arkadaşlar 1 kilogramında kaç tane bulunduklarını nasıl hesaplarız? İçerisinde bu kadar tane var. Fakat bu kadar tane bu kadar kilograma karşılık geliyorsa arkadaşlar biz 2 üzeri 17'yi 8 üzeri 3'e böldüğümüzde 1 kilogramına kaç tane fasulye karşılık geliyor bunu bulacağız. Burada 8 yerine 2 üzeri 3 yazıyoruz. 3. kuvveti. Buradan da üssünün üssü 2 üzeri 17 bölü 2 üzeri 9. Buradan da 17'den 9 çıktı. Ne yapar? 2 üzeri 8 yapar. Nohuta bakalım. Aynı şekilde bölmelerimizi yapıyoruz. 32 üzeri 5'i 16 üzeri 4'e böleceğiz. 32 2'nin 5. kuvveti üzeri 5. 16 2'nin 4. kuvveti üzeri 4. Buradan 2 üzeri 25. 5 kere 5'ten 4 kere 4'ten 2 üzeri 16. Buradan 2 üzeri 11 oldu. Mısır'ı bulalım. 16 üzeri 8'i 4 üzeri 11'e bölüyoruz. Buradan 16 yerine 2 üzeri 4 yazdık. Üzeri 8. 4 yerine de 2 üzeri 2 yazdık. Üzeri 11. Buradan 2 üzeri 32 bölü 2 üzeri 22'den 2 üzeri 10 tane karşılık geldi. En son olarak da pirinci de bulalım. 4 üzeri 14'ü 2 üzeri 17'ye böldük. 4 yerine 2'nin karesi üzeri 14 yazdık. 2 üzeri 17'mizi aynen. Buradan üssünün üstünden 2 ile 14'ü çarptık. 28, 2 üzeri 17. Birbirine böldüğümüzde üstleri çıkartıyoruz. 2 üzeri 11. Burada arkadaşlar en az olanı soruyor bize. En az olan 2 üzeri 8 olarak bulduğumuz en başta yaptığımız fasulyedir. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.